Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kırtasiye alışveriş yaptım. Onları göstereceğim. İlk olarak defterlerden başlayalım. Şöyle kedili bir defter aldım. Kareli yine. Böyle. Sonra e, bunu şey böyle köpekli aldım. E, bu şey e, bu İngilizce, bu da matematik. Sonra şöyle kalemlerimizi gösterelim. Şöyle kalemler. Üst üste koyalım. Sonra üçlü bir bant. Üçlü bir bant şöyle. Bu arada arkadan gelen ses, ee, başta şey var. Aşağı çok şey böyle ağaçlar falan gelmiş. O yüzden onları kopartıyorlar. Böyle silgi. Ee, kalemlik var şöyle bir. Okulda bayağı lazım oluyor bunlar. Sonra sonra ee, böyle defter kaplama aldık. Böyle defter kaplama. Ee, sonra böyle ad, ad yazmak için stickerlar. Ee, bu arada BİM'de var bunlar. Tekrardan şöyle bir silgi. BİM'den aldık. Siz de BİM'e gidip alabilirsiniz. Sonra birinci poşetimiz bitti. Sonra böyle bir yapıştırıcı aldık. Şimdi ikinci poşete gelelim. Yine böyle e, yine böyle defter kaplamalar. Böyle iki tane. Böyle e, Türkçe ve hayat bilgisi ya da bak bu hayat bilgisi için böyle dinozorlu bir defter. Bayağı güzel. Türkçe için e, Türkçe için şöyle spiralli bir defter. Şöyle. Sonra hmm, bu galiba bir dakika. Evet, bu şey, bu defter e, din için galiba. Din dersiniz var. Islak mendil. Ondan sonra e, şöyle bir resim defteri.
Ee, suluk. Suluklar aldık şöyle. Bu suluğun açılımı çok kolay. Bakın şöyle yapıyoruz ya. Şöyle açılıyor. Şöyle şurayı kapatıyorum. Böyle. İki tane bundan. Ve son olarak ee, kalem, tıraş. Hepsi şöyle göstereyim. Şöyle bir sürü bir sürü eşyalar var. Ve e, iki poşet bitti. O zaman görüşürüz. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.